Ayaz Aslan, hazır mısın?
He? Hazırım.
Vinç kurtaracak mı bütün Hot Wheels'ları?
Evet.
Hadi bakalım, çamurdan kurtarma operasyonu.
Çamurdan gitti.
Evet.
İşte.
Hadi.
Dur şunu da biraz daha açayım.
Ellerin kirlensin, bir şey olmaz Ayaz Aslan. Olur mu?
Olur. Kanca da pislendi.
Kanca da pislensin, bir şey olmaz. Her şey yıkanır.
Tamam, her şey yıkarız. Evet.
Hadi bakalım.
Şöyle.
Evet, kancayı evet içine koy. Hadi başarabilirsin. Evet. Kaldır. Hadi bakalım. Çamurdan çıkan arabaların yıkanmaya ihtiyacı olacak. Değil mi?
Evet. Buraya su dökeceğim işte.
Onun ipini birazcık gerdirsen Ayaz Aslan.
Tamam. Gerdireyim şöyle. Gerçek olsun. Olur mu?
Tamam, birazcık açarsan olur tabii ki. Hadi bakalım.
Ay bir şuraya kancası pis olmuş.
Pis olacak tabii ki. Çamurun içindeler. Hot Wheels'lara bir bakar mısın? Hepsi çamur içinde. Ayaz Aslan, neresinden tutacaksın onun?
Ay şurada ellerim çok çamur oldu.
Hiçbir şey olmaz. Yıkarız anneciğim.
Yıkarız tamam.
Tamam.
Şurada. Şurada burcumu.
Hadi çabuk. Zor mu Ayaz Aslan çamurdan çıkarmak?
Evet. Evet.
Çok zorlanıyorsun değil mi? Ayaz'ın elleri her tarafı çamur oldu çünkü.
Ellerim çok. Şuraya da bırakayım. Evet.
Of Ayaz, bunlar çok çamur ya.
Şu trafiği de kaldıralım.
Evet, onu da kaldır. Düt, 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 düt.
Hepsini sonra yıkarız. Diğerleri de elimle alırım ya.
Ama vinçimiz ne oldu? Yoruldu mu Ayaz Aslan?
Evet, yoruldu.
Şu yarış arabasını da çıkarsın. Düt, düt, düt.
Bunları da elimle çıkarayım.
Çıkar bakalım. Hey, of Ayaz. Ay, çok çamur oldular bunlar ya. Hey, of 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 Ayaz.
Kutular da yıkanacak.
Evet. <laughs> Nasıl?
İyi, ben ellerimi sokarım öyle arabalarımı.
Of, çamurdan çıkan Hot Wheels'lara bakın. Taşları da mı çıkarıyorsun?
Kahve taş.
Ayaz'ın yüzüne bakın çocuklar. <laughs> Ayaz neden öyle yapıyor?
Bir daha
Var mı? Kontrol et bakalım.
oturtu birisi içine girmek istiyor.
Ah, Miniş de mi içine girmek istiyor?
Evet.
Miniş içine mi girmek istiyorsun çamurun?
Evet.
Tamam o zaman gel sen de oyna çamurda. Dur ben yardım edeyim.
Çıkamıyor peki.
Aa, sıkışmış. Ayaz Aslan.
Ya, çok
Çup. Ah! Miniş ne oldu sana? Hani oynamak istiyordun, ne oldu? Her tarafın çamur olmuş. Güzel mi oynamak?
güzel. Ben burada oynamaya devam edeceğim.
Hadi sen burada devam et. Biz arkadaşlarımıza bay bay yapacağız.
Tamam, bay bay.
Görüşürüz çocuklar. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Bakın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşmek üzere. Bay bay. Ayaz'cığım bay bay yap.
Bay bay.